A little bit scared.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir ispat videosuyla beraberiz. İç açı ortay teoreminin ispatını göstereceğim. Üçgenimizi incelemeye başlayalım. A B C üçgenimiz var. A K bizim aç burada açı ortayımız. Alfa alfa iki eşit açıya bölmüş. Sonra burada C'nin X'e oranı eşittir B'nin Y'ye oranıdır. Bunu herkes söyler. dokuzuncu sınıfta gördük. Bunu herkes söyler. Lakin bazen şu unutulabiliyor. İşte burada açı ortay uzunluğumuzun karesi, yani A K uzunluğunun karesi eşittir B çarpı C eksi X çarpı Y. Şimdi biz bu iki durumun da nereden geldiğini bir inceleyelim. Şimdi ben şurayı bir temizleyeyim. Şimdi açı ortayımı biraz uzatıyorum. Sonrasında B noktasıyla birleştiriyorum. Lakin şöyle B L ile A C birbirine paralel. O şekilde birleştirdim. Sonrasında burada bir Z'yi yakalıyorum. Burası da alfa olur. Bakın B L, A C birbirine paralel. C A K alfa ise K L B de alfadır diyorum. Sonrasında bakın buradaki A B L üçgenine bakın. İki tane alfa açısı var. E, o zaman bunlar ikizkenardır diyorum. B L'ye de C dedim. Sonrasında burada başka ne yaparız? Bir de şunu yaparız. Yine aynı renk kalemle göstereyim. Bakın buraya beta dersek buradaki açı da beta olur. Birazcık karalayalım. E, şimdi B K L üçgenine bakalım. Alfa, beta, teta diyeyim. Bir de A K C üçgenine bakalım. E, alfamız vardı zaten. Alfa, beta. E, yüz seksene tamamlayacağım. Burayı da o zaman teta diyeceğim. E, o zaman A K C ile B K L birbirine benzer üçgenler oldu. E, o zaman bunlar arasında şöyle bir şey yazabilirim ben. Şimdi ilk alfanın karşısında X var. B L K üçgenine bakıyorum. Şu üçgene bakıyorum. Şöyle tarayayım birazcık onun kenarlarını. Şöyle. Şimdi alfanın karşısında burada X var. Yazdım. E, hangi açıya bakalım? Beta'ya bakalım. Beta'nın karşısında ne var? C var. Şimdi bir de diğer üçgenimize bakalım. A K C üçgenimize bakalım. İlk alfanın karşısındakine bakmıştık. Şimdi A K C üçgeninde alfanın karşısında Y var.
Sonra beta'nın karşısında da B var. Bakın gördüğünüz gibi x bölü c eşittir y bölü b geldi. Sadece yani ters halini bulduk. C bölü x eşittir b bölü y demiş, demiştik. Fark eden bir şey yok. Sonuç olarak aynı. C'nin x'e oranı eşittir B'nin y'ye oranı veya y'nin b'ye oranı eşittir x'in c'ye oranı. Fark etmez. Bu böyleydi. Diğer kısma geçelim. Şimdi ben yukarıdaki şeklin aynısını geçirdim. Bir de üstüne üçgenin teğet çemberini de çizdim. Şimdi burayı inceleyelim. Burada neler yaparız? Evet, şurada L ile C'yi birleştireceğim ben. Sonrasında şöyle bir şey yapıyor, yapacağım. Burada bir A C yayım var benim. Şimdi buradaki A B K açısı, yani buradaki beta dersem beta orayı görüyor. Sonrasında bakın bir de burada K L C açım var benim. E burayı da beta dersem beta da oraya görüyor. Yani o da oraya gördüğü için oraya da beta diyorum. Yani A B K eşit açısı eşittir K L C açısına eşit oldu. Sonrasında başka neler yapabiliriz? Başka yapacak bir şey kalmadı. Bakın. Şimdi A K B üçgenine bakalım. Şimdi alfa, beta, teta diyorum. Şimdi yine farklı renkle gösterelim onu da. Seçemedim rengimi. Şimdi bir de burada A L C üçgenine bakalım. Bakın o da alfa, beta, teta olacak. Alfa, beta, teta, A B K üçgeni, alfa, beta, teta, A L C üçgeni. E bunlar da birbirine benzer oldu. Şimdi o zaman şöyle bir şey de yazabiliriz. Beta'nın karşısındakine bakarak başlayalım. Beta'nın karşısında küçük üçgende, yani A B K üçgenine bakalım. A B K üçgeninde beta'nın karşısında ne var? A K var. Sonra teta'nın karşısında C var. Diğer üçgene bakalım. İlk beta'nın karşısındakine bakmıştık. Onun karşısında B var. Teta'nın karşısında da A L uzunluğu var. Lakin onu şöyle yazayım ben. A K artı K L şeklinde yazdım. Şimdi burada farklı bir şeyden yararlanacağım. Lakin bunun ispatını çekmedim ama bundan sonra, yani bu videoyu bitirdikten sonra onun ispatını ayrı bir video şeklinde çekeceğim. Sizler kanalı takibe alın, bildirimleri açın. Bu video yüklendikten bir gün sonra işte çemberde iç kuvvet videosu da yüklenecektir. Burada hemen ben lazım olan şeyimi kullanayım. A K çarpı K L eşittir x çarpı y. Sadece burada bunu kullanmam lazım. O yüzden bunu yazıyorum. Dediğim gibi bunu ayrı videoda bir gün sonra yüklenecektir kanala. Şimdi burada içler dışlar yaparsak, ha bir de şu var. K L'yi yalnız bırakalım. A K'yi karşıya atalım. Yani buraya x çarpı y bölü A K yazdım. En iyisi bunu farklı renkle yazayım. Şöyle yapalım. Buna x çarpı y bölü A K demiştik. Şimdi burada bir içler dışlar yaparsak, şu kısmı da sileyim, yerim kalmadı. Dediğim gibi zaten iç çemberde iç kuvveti ayrı videoda göstereceğim. A K'nın karesi, A K uzunluğumuzun karesi eşittir. Sonra A K çarpı K L yapacaktık. Ee, K L de buna eşitti. E, o zaman şurada çarparsak A K çarpı X Y bölü A K dersek X Y kalır elimizde. Sonrasında pardon şurası artı eşittir. Şöyle C çarpı B. Şimdi bunu da karşıya atarsak ne gelecektir? A K'nın karesi B çarpı C, işte C çarpı B eksi X Y gelecektir. İç açı ortay teoremi de bu kadardı. Eğer çektiğim video size bir şeyler kattıysa emeğimizin karşılığı olarak videoya like atarsanız çok sevinirim. Yeni bir ispat videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.